Başlıyoruz.
Yakalım lambayı istiyorsanız. Şimdi programa bakacağım. Kurtarıyor mu? Bir yandan şu kablolar niye çıkıyor ya? Bunları içine al.
Bu taraftan
Ben makine mühendisi Caner İnceoğlu. Ee, Nazilli Belediyesi'nin de katkılarıyla geliştirdiğimiz mobil dezenfeksiyon robotumuzu e, ibadethanelerde kullanmak için dünyadaki ilk denememizi yapıyoruz. E, mobil, mobil robotun üzerindeki ultraviyole lambalar ve pulverizasyon sistemini senkron olarak kullanarak e, ma- markalama dediğimiz bir yöntem ile ibadethanelerin bütün yüzeylerini, özellikle zemin yüzeyini çok kısa bir zaman içerisinde dezenfekte edebiliyoruz. Bu uygulama ya ilk kez Nazilli'ye nasip oldu. Ayrıca mobil robotun farklı opsiyonları da var. Bunlardan biri termal ısı ölçme sistemi ile ibadethanenin içerisinde bulunan insanların ateşlerini ölçüp e, kayıt altında tutması, eğer herhangi bir terslikte de önden uyarı vermesi.
Uzak Doğu ülkeleri yüksek maliyetlerle birçok robot geliştirdi. Havaalanlarını, şehirlerini onlarla ilaçladılar. GEKA'nın başlattığı proje kapsamında biz de daha öncesinde kent konseyimizde, değerli mühendis arkadaşlarımızla, belediye çalışanlarımızla, bu mücadelenin içinde olan herkesle düşündüğümüz bir projeydi. Çünkü şehrin tamamının ilaçlanması, tehlikeli bölgelerin ilaçlanması, özellikle ultraviyole ışınları ile dezenfektasyonun sağlanması çok önemli bir mücadeleydi. Zira bu virüsler, virüsle mücadelede ultraviyole ışınları çok çok etkili. Ama tabii kullanılması, kullanıldığı alanda insanın bulunmaması gerekiyor. Bununla ancak robot teknolojisiyle mümkün olabilirdi. Biz bir, birden çok düşünceyi bir araya getirdik. yirmi üç Nisan'da başladığımız çalışmalar on dokuz Mayıs gibi sonuçlandı. Tabii ki daha hızlı sonuçlandırıp o zaman bir bayram hediyesi verelim diye düşünmüştük. Ama Ramazan bayramına tesadüf etti. Sayın Cumhurbaşkanımızın başlatmış olduğu Milli Teknoloji Hamlesi kapsamında yürüttüğümüz bu çalışmaya inşallah Nazilli Belediyesi olarak tam destek verdik. Maddi manevi olarak bütün süreç içerisinde yanında bulunduk arkadaşlarımızın. Nazilli genç mühendis arkadaşlarımıza, Nazilli'deki bu robotun yapımında iş yerlerini açan değerli esnafımıza, iş yerlerimize, akabinde Sayın Valimize, devlet büyüklerimize, Sayın Kaymakamımıza, bütün milletvekillerimize, Büyükşehir Belediye Başkanı'na hepsine teşekkür ediyoruz. Bugün Türk halkına, Nazilli halkına böylesine güzel bir robotu bayram hediyesi olarak sunuyoruz. İnşallah sağlıklı günlerde daha iyi işler yapacağımıza inanıyoruz. Bu araçla hem ısı ölçerini, ısı ölçümünü yapabileceğiz. Tehlike arz eden yükseklikleri bir merkeze bildirim yapabiliyor. Akabinde aynı zamanda güvenlik kamerası kaydı olarak kullanabiliyoruz. Güvenlik amaçlı da kullanabiliyoruz. Pulverizatörle ilaçlama yapıyoruz. Akabinde e, şu anda U V C lambalarını kullanmıyoruz çünkü insan sağlığına kullanıldığı anda yanında bulunmaması gerekiyor. Ee, şu anda ama elimizde hazır, her şey size tamamıyla mevcut. Ee, ultraviyole ışınla da dezenfektasyon sağlayabiliyoruz. İlerleyen aşamalarda inşallah bunu geliştireceğiz. Belediyecilikte birçok hizmette kullanabileceğimize inanıyoruz. Mühendis arkadaşlarımız Nazilli. Adnan Menderes Üniversitesi'ne de teşekkür ediyoruz. Bu projenin başlangıç noktalarından bir tanesi de onların Teknopark'ıdır. Süreçte bize destek olan değerli hocalarımıza, bu genç arkadaşlarımızı yetiştiren değerli hocalarımıza ve süreçte bize destek veren yaklaşık beş hocamıza, bütün e, fabrika sahiplerine, e, süreçte sah-, e, sahada her türlü hareketi yapmamızı sağlayabilen, ulaşımımızı sağlayan bütün arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlı uğurlu olur. E, bu bir başlangıç Nazilli Belediyesi için. Dediğimiz gibi adı NAZBOT bir. İnşallah ikisi, üçü, dördü, dördü, beşi de gelir. Tabii ki e, yerel imkanlarla yaptık. Bunu e, şeklini, şemalini daha da estetik hale getirecek, getireceğiz mutlaka. Yaptıkça, geliştirdikçe daha da iyi alacak. Ama bu bir başlangıç, güzel bir başlangıç, iyi bir başlangıç.